Buna göre Eylül'ün yaptığı beş yüz parçalık puzzle sayısı kaçtır diye sorulmakta. iki yüz ellilik puzzle sayısı x, beş yüzlük puzzle sayısı y olsun. X artı y yani toplam puzzle sayısı on olduğu için x artı y eşittir ondur diyoruz. Şimdi iki yüz ellilik x tane e, puzzle'da arkadaşlar toplam kaç parça olur? iki yüz elli x parça olur. beş yüzlük de y tanesinde ise beş yüz y tane parça olur. İkisinin toplam parça sayısı eşittir üç bin beş yüzmüş diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar hepsini ona bölersek bu durumda yirmi beş x artı elli y eşittir üç yüz elli oldu. beş yüz parçalık puzzle sayısı sorulmakta. Yani y bize sorulmakta. O yüzden burayı arkadaşlar eksi yirmi beş ile çarparsak eksi yirmi beş x eksi yirmi beş y eşittir eksi iki yüz elli oldu. Taraf tarafa topladığımız zaman yirmi beş x'ler birbirini götürür. elli y eksi yirmi beş y yirmi beş y. üç yüz elliden iki yüz elli çıktı yüz. yirmi beşe bölersek y eşittir dört olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneği. on beş doktorun bulunduğu bir hastanede tüm doktorlar eşit sayıda hasta ile ilgilenmektedir. Diyelim ki arkadaşlar her bir doktor x tane hasta ile ilgilensin. Bu durumda on beş x tane hasta ile ilgilenmiş oldu on beş tane doktor. Bir pazartesi günü üç doktor izinli olduğu için bu doktorların hastaları diğer doktorlara eşit olarak paylaştırıldığında her doktor fazladan beş hastayla ilgilenmiştir. Şimdi üç tane doktor e, izinli olduğu zaman arkadaşlar on beş doktordan on iki doktor kalmış oldu. Bu on iki doktorsa normalde x tane hastayla ilgilenirken x artı beş tane hastayla ilgilenmişlerdir. Yani bu durumda toplam hasta sayısı on iki çarpı x artı beş de diyebiliriz. Bu durumda on beş x eşittir on iki çarpı x artı beş yazalım. on beş x eşittir on ikiyi dağıtırsak on iki x artı altmış olur. Buradan üç x eşittir altmıştan x eşittir yirmi olur. X eşittir yirmi olduğu zamansa buraya yirmi yazarsak on beş çarpı yirmiden üç yüz tane hasta varmış diyoruz o gün, e, pazartesi günü. Doğru cevabımız D seçeneği. Aynı evi paylaşan üç kişilik bir arkadaş grubu kira masrafını eşit olarak paylaşmaktadır. Ki-, kişi başı arkadaşlar kira masrafı x olursa üç kişi olduğu için kira masrafı üç x olmuş oldu. Ev sahibi kiraya bin dört yüz T L zam yaptığında şimdi üç x'ti artık üç x artı bin dört yüz oldu. Yanlarına iki kişi daha almışlardır. Yani üç kişiyken artık beş kişi olmuşlar arkadaşlar. Kişi başına düşen kira masrafı ilk duruma göre iki yüz T L azalmış. Şimdi arkadaşlar x T L iken artık beş kişi her birisi x eksi iki yüz T L ödeme yapması gerekiyor. Bu durumda bu çarpım eşittir. E, yeni kira olan üç x artı bin dört yüz eşitmiş. Buna göre son durumda evin kirası kaç T L'dir? Yani üç x artı bin dört yüz sorulmakta. Şimdi burada beşi dağıtırsak beş x eksi beş çarpı iki yüz bin.
eşittir üç x artı bin dört yüz. Buradan üç x sola eksi bin sağa giderse iki x eşittir iki bin dört yüzden buradan x eşittir bin iki yüz olur. X eşittir bin iki yüz olduğu zamansa buraya bin iki yüz yazarsak üç çarpı bin iki yüz artı bin dört yüz. üç çarpı bin iki yüz üç bin altı yüz. üç bin altı yüz artı bin dört yüz. E, topladığımız zaman e, beş bin yapar arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneği. Bir atölyede iki tekerlekli ve üç tekerlekli bisikletler üretilmektedir. Bu atölyede bir günde üretilen toplam bisiklet sayısı on beş, toplam tekerlek sayısı otuz altıdır. Buna göre bu atölyede bir günde üretilen iki tekerlekli bisiklet sayısı üç tekerlekli bisiklet sayısından kaç fazladır? Arkadaşlar iki tekerlekli bisiklet sayısı x, üç tekerlekli y olsun. Bu durumda x ile y'nin toplamı toplam e, bir günde on beş tane üretildiği için x artı y on beş diyoruz. X tanesi iki tekerlekli, toplam tekerlek sayısı iki x, üç tane, e, y tanesi üç tekerlekli, toplam tekerlek sayısı üç y, iki x ile üç y'nin toplamı eşittir otuz altıymış diyoruz. Burada burayı eksi iki ile çarparsak eksi iki x eksi iki y eşittir eksi otuz. Taraf tarafa toplarsak x'ler götürdü. Y buradan eşittir altı olarak bulunur. Y altı olduğu zaman x eşittir arkadaşlar. Toplamlar on beş olması için dokuz olmuş oldu. O zaman iki tekerlekli sayı olan dokuz, üç tekerleklilerin sayısı olan altıdan üç fazla olduğu için doğru cevabımız C seçeneği. Aynı iş yerinde çalışan Ahmet ve Burak'ın bugünkü maaşları toplamı yirmi altı bin T L'dir. Ahmet'in maaşı A olsun arkadaşlar. Burak'ın maaşı B olsun. Bu durumda A artı B eşittir yirmi altı bin. Ahmet'in maaşı dört ayda bir bin T L. Burak'ın maaşı altı ayda bir iki bin T L artıyor. Bu kişilerin iki yıl sonra maaşları eşit olacağına göre Ahmet'in bugünkü maaşı kaç bin T L'dir? Şimdi arkadaşlar iki yıl demek yirmi dört ay demektir. Şimdi Ahmet'in maaşı dört ayda bir bin T L arttığına göre yirmi dört ayda ne olur? dört ayda bin, yirmi dört ayda yani altı kat olduğu için altı bin artar. Yani Ahmet'in maaşı A artı altı bin olur. Burak'ın maaşı altı ayda bir iki bin T L artıyor arkadaşlar. altı ayda iki bin artarsa yirmi dört ayda dört kat olan iki binin dört katı sekiz bin artar. Yani Burak'ın maaşı da sekiz bin artmış oldu. Bu durumda A ile altı bin toplamı eşittir B artı sekiz bin. Şimdi B sola altı bin ise sağa giderse A eksi B eşittir sekiz binden altı bin çıktı. iki bin olmuş oldu. A ile de B'nin toplamı arkadaşlar eşittir yirmi altı bin olduğundan dolayı taraf tarafa toplarsak B'ler birbirini götürür. iki A eşittir kırk, yirmi altı bin ile iki bini toplarsak yirmi sekiz bin yapar. yirmi sekiz bin. ikiye bölersek A eşittir on dört bin olmuş oldu. Şimdi Ahmet'in bugünkü maaşı kaç bin T L'dir? on dört bin T L'dir. Doğru cevap C seçeneği.
Taksilerde belirli bir miktar sabit ücretin yanı sıra kilometre başına ücret alınmaktadır. Arkadaşlar sabit ücretimize A diyelim. Kilometre başına alınan ücrete de X diyelim. Bu durumda formülümüz A artı alınan yol çarpı X'tir. Bir taksiye binerek üç kilometre yol giden bir müşteri otuz dokuz T L. Yani A artı üç X eşittir otuz dokuz T L. beş kilometre yol giden başka bir müşteri elli beş T L. beş kilometre yani A artı beş x T L eşittir elli beş T L. Şimdi birinciyi eksi bir ile çarparsak arkadaşlar eksi A eksi üç x eşittir eksi otuz dokuz. Taraf tarafa topladığımız zaman A'lar götürür. iki x eşittir elli beşten otuz dokuz çıktı. on altı, buradan x eşittir sekiz T L olmuş oldu. X yerine sekiz yazarsak üç kere sekiz yirmi dört. Yani A artı yirmi dört eşittir otuz dokuzdan buradan A eşittir otuz dokuz eksi yirmi dörtten on beş T L. Demek ki arkadaşlar açılış ücreti on beş T L. E, kilometre başı fiyatı arkadaşlar sekiz T L'ymiş. Bir gün taksiye binerek dokuz kilometre yol giden Demet taksiciye yüz T L verdiğinde para üstü olarak kaç T L alır? Şimdi arkadaşlar kilometresi dokuz T L olduğu zamansa kilometre başına sekiz T L, dokuz kere sekizden yetmiş iki. Bir de açılış ücretimiz var on beş. Topladığımız zaman e, yetmiş iki, on beş daha seksen yedi yapar. yüz T L'lik üstü ne olur? yüzden seksen yedi çıktı. on üç T L olmuş olur. Doğru cevap B seçeneği. A dört boyutundaki dört yüz sayfalık bir evrağın fotokopisini çektirmek isteyen Umut sayfaları tek tek fotokopi çektirmek yerine iki sayfanın birleştirilmiş haliyle fotokopi çektirirse kaç T L daha az öder diye sorulmakta. Normalde arkadaşlar bir e, kağıdın fotokopi ücreti iki T L'dir. dört yüz sayfanınki dört yüz çarpı ikiden eşittir sekiz yüz T L'dir. Şimdi tabii bu dört yüz sayfa arkadaşlar her iki sayfasını bir sayfaya dönüştürürsek iki yüz sayfalık bir fotokopi çektirmek gerekir ki bu e, birleştirilmiş halinin fotokopi fiyatı üç T L olduğu için iki yüz çarpı üçten eşittir altı yüz T L ödemesi gerekiyor. Normalde sekiz yüze göre altı yüz, iki yüz T L daha az olduğu için arkadaşlar cevabımız iki yüz ile A seçeneği. Ödül almaya gelen üç öğrenciden her biri ilk durumda planlanandan sekiz bin T L daha fazla para aldığına göre dağıtılan ödül kaç T L'dir diye sorulmakta. Arkadaşlar beş tane birinci var. Ödülü e, eşit paylaştıkları için ve her birisine de x T L düştüğünü söylersek bu durumda beş x T L'lik ödülümüz vardır diyoruz. Fakat iki kişi ödülü almaya gel-, e, gelmediğinden dolayı geriye kalan üç kişi normale göre sekiz bin T L daha fazla. Yani x T L alırken artık x artı sekiz bin T L almışlar ödül olarak. Demek ki beş x ile buradaki ifadenin çarpımı birbirlerine eşit. Yani yazalım beş x eşittir. Bunu da dağıtırsak üç x artı yirmi dört bin. Buradan üç x sola giderse beş x'ten üç x iki x. iki x eşittir yirmi dört binden buradan x eşittir on iki bin olmuş oldu. Toplam dağıtılan ödül beş x'ti. beş çarpı on iki bin çarparsak bu da altmış bin yapar. Yani doğru cevap B seçeneği.
Bir kümeste tavukların sayısı horozların sayısının üç katından dört fazladır. Şimdi horozların sayısını x dersek arkadaşlar bu durumda tavukların sayısı üç x artı dörttür diyoruz. Tavukların yarısı iki günde bir yumurta, diğer yarısı üç günde bir yumurta vermektedir. Şimdi arkadaşlar tavukların bir yarısına diyelim ki A tane olsun. Diğer yarısı yine A tane olsun. Şimdi tavukların yarısı yani A tanesi iki günde bir yumurta vermektedir. on iki günde ne verir? Şimdi iki günde bir yumurta verirse arkadaşlar on iki günde altı yumurta verir. Yani A tane tavuk o zaman altı A tane yumurta verir. Şimdi diğer yarısı üç günde bir yumurta vermekte. O zaman on iki günde arkadaşlar dört katı olduğu için dört yumurta verirler. Yani e, dört A tane yumurta verirler. Topladığımız zaman eşittir ona. Bu da seksen olduğu verilmiş. Buradan A eşittir sekiz gelmiş oldu. Demek arkadaşlar sekiz, sekiz daha on altı. Toplam tavuk sayısı on altıymış. Demek ki üç x artı dört eşittir on altı. Buradan üç x eşittir on ikiden x eşittir dört olur. Demek ki tavukların, e, horozların sayısı dörtmüş. Doğru cevap D seçeneği. Bu döner salonunda bir döner menünün fiyatı bir tatlı fiyatından yüz elli T L fazla olduğuna göre bir döner menünün fiyatı kaç T L'dir? Tatlının fiyatını x dersek döner menünün fiyatı x artı yüz elli T L olur arkadaşlar. Şimdi altı kişi gittikleri için döner menü için altı çarpı x artı yüz elli T L öderler. Şimdi altı tane de tatlı yiyecekler. Fakat iki döner menü alana bir tatlı bedava olduğu için altı döner menü aldıkları için üç tatlı arkadaşlar bedavadır. üç tatlı bedava ise diğer üç tatlının fiyatını öderler. O da üç x'tir, eşittir. Toplam fiyat iki bin yedi yüz. Buradan dağıtırsak altı x artı dokuz yüz artı üç x eşittir iki bin yedi yüz. altı x, üç x daha dokuz x. dokuz yüz eksi olarak gittiği zaman iki bin yedi yüzden dokuzu çıktı bin sekiz yüz. Buradan x eşittir bin sekiz yüz bölü dokuzdan iki yüz T L yapar. Bir döner menünün fiyatı arkadaşlar x artı yüz elli idi. X iki yüz bulduk. iki yüz artı yüz elliden cevap üç yüz elli T L olur. Yani doğru cevap C seçeneği. Sayılan paradaki elli T L'lik banknotların sayısı yüz T L'lik banknotların sayısının iki katı olduğuna göre iki yüz T L'lik banknot sayısı kaçtır diye sorulmakta. Arkadaşlar yüz T L'lik banknot sayısı x iken elli T L'lik bu durumda iki x'miş. Bu bize verilmiş. iki yüz T L'lik de y olsun arkadaşlar. Şimdi banknot adı da on beş olduğu için iki x, x daha üç x artı y, yani üç x artı y eşittir on beş, bunu biliyoruz. Şimdi tutar arkadaşlar bin dört yüz T L. iki x tane elli T L çarptığımız zaman iki x de elli arkadaşlar yüz x yapar. Burada yüz x'i çarparsak yüz x de buradan gelir. iki yüz de y'yi çarparsak iki yüz y de buradan gelir. Toplam bunların fiyatları yani değerleri toplamı da bin dört yüz. Yani toplarsak yüz x, yüz x daha iki yüz x artı iki yüz y eşittir bin dört yüz. Her tarafı yüze bölersek iki x artı iki y, burayı da yüze böldük on dört. Hatta burayı da ikiye bölelim. X artı y eşittir yedi oldu. Şimdi bunu arkadaşlar eksi bir ile çarparsak eksi x eksi y eşittir eksi yediden taraf tarafa topladığımız zaman y'ler götürdü birbirine. iki x eşittir on beşten yedi çıktı sekiz, buradan x eşittir dört gelir. Şimdi x yerine dört yazarsak dört ile neyi toplarsak yedi yapar? üç. Demek ki y de üçmüş. Yani iki yüz T L'lik banknot sayısı üçmüş diyoruz. Doğru cevap C seçeneği.